Allah'ı talep etmek. Allah'tan Allah'ı talep etmek. Allah Teala Resullerini ardı arkası kesilmeksizin gönderiyor ve o Resuller bizi Allah'a davet ediyorlar. O zaman talebimizin ne olması gerektiği de buradan ortaya çıkıyor. Eğer Resuller bizi Allah'a davet ediyorlarsa o zaman bizim Allah'ı talep etmemiz lazım. İşte yedi safa davet, Enfal yirmi dört, Allah ve Resulü sizi hayat verecek şeylere davet ettiği zaman davete icabet edin. Verme bana tabi olanlar görerek Allah'a davet ediyoruz. Allah'ın zatına davet, hikmete davet, Rabbe davet, Rabbe davet. Böyleyse bu Resullerin davetinden şunu anlıyoruz. Bizim neyi talep etmemiz lazım? Allah'ı talep etmemiz lazım. Allah'a ulaşmayı dilememiz. Yunus yirmi beş yirmi altıda Vallahu yed'u ila darisselam. Allah teslim yurdu olan zatına davet ediyor. Ve daveti kabul edenleri de sırat-ı müstakime ulaştırıyor. O zaman talebimizin de Allah'a ulaşmak olduğu neticesine ulaşıyoruz. Yunus yedi sekiz kim Allah'a ulaşmayı dilemezse o dünya hayatını seven birisidir. Dünya hayatını talep ediyor. Onunla mutlu olacağını sanıyor ama dünya hayatıyla hiç kimsenin mutlu olması söz konusu değil. İkinci sual, talep ettiğimiz hedeflere ulaşmak için Allah'ın yardımını nasıl alabiliriz? Hedefler, Kur'an-ı Kerim'de dört tane teslim hedefi var. Ruhun teslimi, fizik vücut teslimi, nefsin teslimi ve iradenin teslimi şeklinde. Allah'ın yardımı bizim imanımız ve Allah'tan talebimiz üzerine kurulan bir köprüdür. Allah'a müracaat ettikçe mutlaka Allah'ın dizaynı bizim için harekete geçiyor. Allah'a müracaat ettikçe güçleniriz. Liyakatimiz arttıkça talep ettiğimiz şey de adım adım gerçekleşecektir. Ama kul talep ettiği şeye layık değilse, onun liyakatini talep ettiği şeye ulaşabileceği bir noktaya Allah Teala onu götürür. Götürmesi için de kulun talebinde ısrarlı olması, o talebin faturasını ödemeye hazır olması gerekir. Bunun en büyük anlamı da daha çok zikir yapmaktır.
İnsanla Allah arasındaki ilişkide gayret, himmet, nüsret, liyakat, mükafat, iştiyak, liyakat, mükafat. İşte Allah yolunda Allah'a ulaşmayı diliyoruz. Sonra hedeflere ulaşmak noktasında mürşidin himmeti devreye giriyor. Mürşidin himmeti Allah'ın nusretini davet ediyor. Ama Allah'ın en sevdiği kanunu liyakat ve mükafat kanunu. Neye layıksak onu Allah'tan alıyoruz. İşte burada da liyakat ve mükafata ulaşmak iştiyakı devreye koyuyor. Liyakatimiz arttıkça talep ettiğimiz şeyi adım adım ulaşıyoruz. Bizim talep ettiğimiz şeye layık değilsek onun liyakatını kazanmak üzere Allah Teala bizi götürür ama bu da talebimizde ısrarlı iştiyak sahibi olmamız gerekir. Allah razı olsun. Üçüncü sual, talep ettiğimiz hedeflere ulaşmak için başkalarından da dua istemek doğru mudur? Dua bir insanın Allah'a yakarmasıdır. Allah'tan talepte bulunması halidir. Birisi bir başkasına benim için dua et diyorsa bu halkın alışkanlığını ifade eder. Ve insanların arasında böyle bir talep söz konusu olabilir. Ancak bu yukarılara tırmandıkça tehlike kazanan bir davranış biçimi olur. Allah Teala hepimiz için en güzelini talep eder. Onun oluşmasını ister. Dua merci olarak Allah'ın Resulü'nün dışında kimse yoktur. Dua Resul'den istenir. Eğer Resul hayatta ise talep sadece ona yapılır. İkinci birisine yapıldığı noktada ikinci birincinin yerine geçirmiş olursunuz. Evet, demek ki her zaman dua makamı devrin imamıdır. Devrin imamından talepte, himmet talebinde bulunacağız.
Yıllar evvelinden Muhterem Efendimiz bu konuyu aktardığımda talep eden kardeşlerimize mürşidin himmetiyle diye bir söz bize söylemişti ve onu hep kardeşlerimize ifade ettik. Dolayısıyla her daim duanın, dua makamının devrin imamı olduğunu bu şekliyle ifade etmiş oluyoruz. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili halkımıza sualler yönelik bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Dinin bel kemiği talep etmektir ve kişinin Allah yolunda kurtuluşa ulaşabilmesi öncelikle Allah'a ulaşmayı talep etmesiyle gerçekleşir. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
Ben hayatın şükür üzerine kurulduğuna inanıyorum. Yani şükredebiliyorsak ve ben de dünyada iyi bir insan olabiliyorsak Allah'a ulaşmayı dünya üzerinde sağlamış olduğumuza inanıyorum.
Öncelikle aklımıza ilk gelen şey İslam. Allah'a ulaşmanın birçok yolları vardır. Namaz, Kur'an.
Başımız dara sıkıştığı zaman Allah yani. Allah'a ulaşmak her an yanımızda zaten. Ulaşmak gibi bir şey yok ki.
Sizce Allah'a neyimiz ulaşır?
Duamız, ibadetimiz, ona olan zikrimiz, yaptığımız ameller, her şey.
Ulaşan tek şey dualarımız.
Allah'a amellerimiz ulaşır. Yaptığımız hayırlar ulaşır.
Valla ben sadece ruhlarımız herhalde oraya ulaşır diye düşünüyorum.
Allah-u Teala'nın bizden beklentisi ermiş evliyalar gibi hayattayken ruhumuzu kendisine ulaştırmamız. Siz de Allah'ım ben de ermiş evliyaların gibi sana ulaşmak istiyorum şeklinde manevi dualar ediyor musunuz?
Ben genelde her sabah ediyorum ama geçenlerde ilginç bir yorum getirmiştim. Ben sadece ruhlarına dua etmeyi karar verdim.
Allah'ın hem e, her zaman yanında olduğu hissediyorsun.
Rabbim ayetinde buyuruyor ki ben sizlere şah damarlarınızdan daha yakınımdır. Hiçbir şeyi saklayamam, hiçbir şeyi gizleyemem. En iyisini, en güzelini o bilir.
Ey Yüce Allah'ım!
Ben de dünya hayatını yaşarken
emanet vermiş olduğun ruhumu
sana ulaştırmayı
bana da nasip et. Seni çok seviyorum Rabbim. Sevdiklerinden olmayı diliyorum Allah'ım.
Dilimdeki duamı kalbime indir. Amin.
Misafirimiz Allah her an yanımızda, Allah'a ulaşmak diye bir şey yok dedi. Allah'ın her an yanımızda olması ona ulaştığımız manasına gelir mi? Gerçekten de Hadid suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde Huvellezî halaka semâvâti vel ardı fi sitteti eyyâm sümme istevâ alel arş. Allah gökleri ve yerleri altı günde yarattı, sonra arşa istiva etti. Yere gireni, yerden çıkanı, gökten ona yükseleni bilir. Ve huve ma'akum. O her zaman nerede olursan sizinle beraber. Bizimle beraberliği Allah Teala'nın ilim ve rahmetiyle her şeyi kuşatmasıdır. Zatıyla arşta zaten ayet-i kerimede ifade ediliyor. Öyleyse arşta Allah'ın zatına, çünkü ruh Allah'ın zatından bize üfürülmüş ve tekrar Allah'ın zatından üfürülen ruhu hayattayken sahip olan Allah'ın zatına ulaştırmamızı buyuruyor. Bu minval üzere dünya hayatını yaşayan, dünya gezegeninde yaşayan her insan Allah'ın zatından üfürülen bir ruha sahip ve zatıyla arşta, yoklukta. O zaman üfürülen bu ruhu arşta olan Allah'ın zatına ulaştırmak hedefimiz olması lazım. Dünya gezegeninden başlayan yedi tane gök katı yükseldikten sonra yedi alem geçerek yoklukta Allah'ın zatına ulaşan bir yol sırat-ı müstakim var. Sırat-ı müstakim üzerinden ruhumuzu Allah'a ulaştırmamız gerekiyor. Dünya hayatını yaşarken sırat-ı müstakim üzerinden ruhun Allah'ın zatına ulaşması hidayettir. Ali Bakara yüz yirmi, Ali İmran yetmiş üç. E bu üzerimize farz kılmıştır. Allah her an bizimle beraberdir. İlmi ve rahmetiyle bütün alemleri, bütün kainatı bizi de kendisine has bir ilim içinde kaplamıştır. Ama öbür taraftan Allah'ın zatı gene yokluktadır. Allah Teala'nın sizden istediği şey de emanet olarak verdiği ruhunuzun vücudunuzdan ayrılarak Allah'a doğru yola çıkması ve yoklukta Allah'ın zatına ulaşmasıdır. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allah-u Teala Allah yolunda ilerleme talebi olan insanlara mürşide tabi olmasını farz kılmış. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
Bir şey yapmak için bir yere gidip onun dersini almak lazım ya. O mürşitler de ilmin, Allah'a olan yolun daha nasıl kolay gidebileceğimizi bilen insanlar diye düşünüyorum.
Hani kalp ve huzurun mutmain olması diye düşünüyorum ben.
Mürşid yani yol göstermek gibi.
Dünya hayatında onlardan bir şeyler öğrenerek, yaşamışlıklarını öğrenerek Allah'a ulaşmaya çalışıyoruz.
Günümüzde de mürşit var mıdır? Onları nasıl bulabiliriz?
Günümüzde mürşit vardır. Bugün e, dini doğru yolda konuşanlara ya deli diyorlar ya veli diyorlar. Allah'ın hak ve adaletini apaçık vurgulayanlara deli diyorlar.
Bu devirde mürşit mutlaka olabilir ama eski insanların kültür seviyesini şimdiki insanlardan çok daha güçlü ve daha ileride olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki vardır. <laughs> Ama işte bilemiyoruz neredeler.
Sizce mürşide tabi olan bir insanın davranış biçimlerinde ne gibi farklılıklar olur?
Giyinişinde, kuşamında, sözünde, lafında, özünde.
İyi insan olmak, iyi niyetli olmak, güzel konuşmak, fazlalık olur o insanda yani.
Mevlana Hazretleri Şems'e, Yunus Emre Hazretleri Tapduk Emre'ye tabi olmuştur. Siz de bir Allah dostuna tabi olmak ister miydiniz?
Allah'a aracı koymaya gerek yok.
Birbirlerine tabi olmak bence doğru ama bu arada da insanların daha farklı kültürleri, daha farklı şeyleri de okuyup, araştırıp kendi yolunu da çizebilmesi gerektiğine inanıyorum.
Bir misafirimiz günümüzde de mürşit vardır ama Allah'ın hak ve adaletini apaçık vurgulayanlara deli diyorlar. Her devirde Allah'ın dostları yalanlanmış mıdır? Evet. Gerçekten de Müminun Suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde Allah Teala Resullerini ard arda gönderiyor. Biz Resullerimizi ard arda arkası kesilmeksizin gönderdik. Her ümmete Resulü geldiği zaman her defasında onu yalanladılar. Biz de onları birbiri arkasında helak ettik. Artık mümin olmayan kavim Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Bakara seksen yedide de Allah Teala bir kere daha vurguluyor. Andolsun ki biz Musa'ya kitap verdik. Ondan sonra ard arda Resuller gönderdik. Ve Meryem oğlu İsa'ya beyneler verdik. Onu Ruhul Kudüs'e destekledik. Öyleyse nefslerinizin hoşlanmadığı bir şeyle gelen Resul'e karşı her defasında kibirlendiniz. Bu sebeple bir kısmını yalanladınız, bir kısmını da öldürdünüz. Yani demek ki Nebi Resuller, Veli Resuller, Nebi Resul arasında fetret dönemi var. Veli Resul arasında fetret dönemi yok ama Allah Teala'nın sünnetullahı, kanunu, Allah Teala mutlak surette ardı arkası kesilmeksizin Resuller gönderiyor. Ve o Resuller insanları Allah'a davet ediyorlar. Ama nefslerine uyan insanlar, nefslerine hoşlanmadığı bir şeyle Resul'e karşı her defasında kibirleniyorlar, yalanlıyorlar veya öldürüyorlar diyor Allah Teala. Ve böylece Allah'ın rahmetinden nasipdar olamıyorlar. İçinde, içinde bulunduğumuz çağ hidayet çağı. Hidayet çağında da Allah'ın vazifeli kıldığı Mehdi Resul, Duhan suresinin on üç on dördüncü ayetlerinde yalanlandığını görüyoruz. Duhan suresinin on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü ayetlerine baktığımız zaman onu net olarak anlıyoruz.
Enne lehum zikre kad ca'akum resulun mubin. Onlara apaçık bir Resulümüz gelmişti. Ama onlar almadı ve sümme tevellev anhu, ondan yüz çevirdiler ve kâli inni muallimin mecnun. Sen ötelenmiş bir delisin. Allah Teala diyor ki bütün insanlar o gün kendilerine apaçık bir Resulümüz geldiği halde ona şeytan tarafından öğretilmiş ve deli dediler. Bu yüzden büyük kitleler ondan yüz çevirdiler. Hangi kavme Resul gönderdiysek bütün kavimler Resullerini yalanladılar buyuruyor. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem hocam, sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Muhterem hocam, müsaadenizle bir sorum olacaktı. Talep ettiğimiz her şeyin gerçekleşmesi bir imtihan vesilesi de olabilir mi? Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Esselamu aleyküm ve berekatühü. Biz hepinizi çok seviyoruz. Talep ettiğimiz her şeyin gerçekleşmesi bir imtihan vesilesi de olabilir mi? Ümmü Selebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geliyor. Devamlı dünyalık talep ediyor. Ama birinci seferde Allah Resulü ben senin için güzel bir örnek teşkil etmiyor muyum diyor. Anlamıyor ikinci sefer şükrünü eda edeceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır demesine rağmen yine idrak etmiyor ve talebinde ısrarlı oluyor. Allah Resulü dua ediyor ve Allah ona sürüler veriyor. Ama gerçekten o mala sahip olduktan sonra yoldan sapıyor. Önemli olan hayra dua etmektir. Daha güzeli manevi alanlar için Allah'a çok dua etmektir. Başka insanların nefsani taleplerini yerine getirmek için veya kendi nefsani talepleriniz için Allah'tan talepte bulunursanız şerre dua etmiş olursunuz. Çok önemli bak burası. Başka insanların nefsani taleplerini yerine getirmek için veya kendi nefsani talepleriniz için duadan talepte bulunursanız şerre dua etmiş olursunuz. Allah Teala uygun görürse nefsinizin talebini vücuda getirir. Ama siz ondan bir şey kazanamazsınız, kaybedersiniz.
Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah'ın yardımı kişinin imanına ve Allah'tan talebi üzerine kurulan bir köprüdür ve o imana ulaşmamız için Allah'ı çok zikretmemiz emredilmiştir. Sizce zikir yapmanın faydası nedir?
Öncelikle ruhumuza, bedenimize, kalbimize, işlerimize, evimize, rızkımıza, her şeyimize.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demek bile yeterlidir. Bunu içten kalben dediğimizde bir tanenin kaç kat sevap olduğunu bilemiyorum. Lakin bunları içten dedikçe bunlar zikir olarak geçebilir.
Ben hayatı her alanında, her dakikasında zikir olduğunu düşünüyorum.
Kalp temiz olması çok önemli.
Zikir yapmak kalbi iyileştirir. Çok fazla işte çocukların kaygısı, eşin, evin kaygısı oluyor. Bunları atlatabilmek için çok iyi geliyor yani.
Devamlı zikir yapan bir insan başına hangi kötü olay gelirse gelsin mutlu olur mu?
Tabii ki Rabbimin imtihanı diye düşünür. Ve ben bu imtihanı çok yaşadım. Evladımla imtihan oldum. Evladımı öldürdü babası. Allah sevdiği kullara veriyor imtihanı. Yaşadım yani, biliyorum ve hala da ben zikrederim.
Tabii ki Rabbim her zaman diyor, ben hiçbir kulumu yalnız bırakmam. Allah'a anan hiçbir zaman yarı yolda kalmaz.
Tabii ki olur çünkü başka türlü görmeyi öğrenir, mutlu olur.
Zaten hayatta başınıza gelen her şeyin bir sebebi olduğunu veya bir yerden geldiğini biliyor olmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Sizce zikrin diğer ibadetlerden bir farkı var mıdır?
Zikir sevdiğini sürekli anmak.
Şimdi her ibadetin tadı farklı. Her yemeğin farklı olduğu gibi.
Hiçbir farkı yoktur. Her, hepsi aynı ibadettir.
Bir misafir hayatın her anında, her dakikasında zikir olduğunu düşünüyorum. İnsan dışında yaratılanlar da Allah'ı zikreder mi? Evet. Külli iradeyle her şey tesbihte. Serbest irade sahibi cin ve insanlar var. Onlar kendi iradelerinde Allah'ın ismini tekrar etmelerine Allah'ı zikrediyor ama onun dışındaki canlı ve cansız bütün mahlukatın külli iradeyle tesbihte olduğunu Allah Teala ifade ediyor. İsra suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde yedi kat gökler ve yerler, bunlar arasındakilerin hepsi Allah'a tesbih ediyor. Her şey atomlardan oluşmuş. En basit atom hidrojen atomu, merkezinde bir çekirdek, etrafında elektronlar. Ben yıllar evvelinden Maxwell elektronların hareketini keşfettik ama bunlara hareket eden kuvvet nedir bilmiyoruz deyince işte bugün Kur'an-ı Kerim bu suale cevap veriyor. Elektronları hareket ettiren kuvvet Allah'ın emri.
Elektronlar enerji partiküllerinin oluşmasıyla oluşuyor. Elektron ve karşıt elektronun vücuda getirdiği, daha doğrusu nötron ve karşıt nötron vücuda getirdiği elektronlara Allah Teala devamlı enerjisini gönderiyor ve bir nevi gelen enerji elektronu bir düdük gibi ona üflüyor. Nasıl bir düdüğe üflediğin zaman ses çıkartır, elektronun da çıkarttığı ses Allah sesi. Ama bunu kendi iradesiyle yapmıyor, külli iradeyle bunu gerçekleştiriyor ve külli iradeyle Allah isminin tekrarına Allah tesbih diyor. İşte şu anda görüyorsunuz. Bunun gibi sadece atom değil, sivrisinek de Allah'ı zikrediyor. Bir ecnebi prof, Müslümanların kitabı doğru söyleyip söylemediğini laboratuvara bir sivrisineği koyuyor ve sonuçta yapılan incelemede gerçekten sivrisineğin de bir teviye kesintisiz Allah zikrini tekrar ettiğini tespit ediyor. Yüksek frekans altında alınan muhtevada sivrisineğin de bir teviye kesintisiz Allah dediğini görüyoruz. Allah Teala dediğim gibi İsra suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde kainatta hiçbir zerre yoktur ki her an Allah'ı tesbih etmiş olmasın. İster gaz halinde olsun, ister sıvı halinde olsun, ister katı halinde olsun. Tüm maddelerin yapısının temelinde elektronlar ve karşıt elektronlar vardır. Ve her biri kendi etraflarındaki her dönüşlerinde mutlaka Allah'ın ismini tekrar ederler. Bunu adına Kur'an-ı Kerim tesbih ediyor. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum hem de kalbimden Efendimizin himmetiyle. Muhterem hocam, müsaadeniz olursa bir sual arz etmek istiyordum. Gerçekleşmeyen taleplerimizde ısrar etmemiz doğru mudur? Allah razı olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum hem de kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Gerçekleşmeyen taleplerimizde ısrar etmemiz doğru mudur? Sadece talep sahibi olmak yetmez. Arkasında ısrarla o hedefe ulaşmak için gayret sarf etmek mecburiyetindeyiz. Allah'tan talepte bulunanlar hangi ölçüde inanarak talep ediyorlarsa Allah Teala'dan o ölçüde bir pozitif cevap alacaklardır. Allah'ın en üst seviyedeki kanunu liyakat ve ihsan kanunu. Gayret, himmet, nüsret, iştiyak, liyakat, mükafat.
Liyakat ve ihsan kanunu her zaman liyakat veya mükafat kanunu da diyebiliriz. Öyle olunca her şeyden evvel Allah'tan talep ettiğimiz şeye ulaşmak için gayret göstereceğiz. Bir misal vermek gerekirse, fizik vücut teslimini istiyorum. Ama fizik vücut teslimini istediği zaman zikre atmıyorsa o zaman gayret göstermiyor demektir. Gayret yoksa himmet de yoktur. Allah'ın nusratı da yoktur. Ama eğer fizik vücut teslimi seçilen bir hedef, o hedefe ulaşmak istediğinde de gayret gösteriyorsa, o gayretin üstüne Allah himmet ediyor, nusratı geliyor ve kişinin iştiyakı artıyor ve liyakatı artıyor. O zaman Allah Teala mükafatını veriyor. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir kere daha Haram Kur'an, Haram bu programın sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavat, bütün güzellikler hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kainatın sahibi Allah'tır. Allah insanlardan ne istiyor? Sadece mutlu olmamızı, mutluluğumuzu istiyor. Hepimizin mutluluğu kardeşliği tesis etmemizde, bir ve beraber olmamızda. Kardeş olmak bir dilektir.